Hadi kızım geldik. İçeri girelim. Anne ben biraz burada oynayabilir miyim? Tamam oyna ama ben çağırınca gel, tamam mı? Tamam anne. Yuppi. Ay, yerim seni. Ne yapsam ki ben de? Neyse yukarı çıkıp biraz uyuyayım. Çocuğa da söyleyeyim. Kızım ben uyuyacağım da kapıyı açık bıraksam olur mu? Anne ama ben korkarım. İyi tamam uyumuyorum. Tamam anne uyuma. Düşme saçına. Tamam anne. Ay ne çok işim varmış ya. La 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 la. Aa. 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 Ay bu ses ne ya? Dur ben bir bakayım. Kızım ne oldu? Ay ben sudan düştüm. Anne tamam çağırma, tamam gel. Anne acıyor. Dizim acıyor anne. Tamam kızım gel içeri gidelim. Hareket ettiremiyorsun. Ben de babanı arayayım. Tabletten. Heh. Şey yazayım. Çocuğun galiba ayağı kırıldı. Hemen gel. Nokta. Üzüntü üzüntü. Gönder. Kızım tamam.
Ay ne oldu? Çocuğun galiba diz kapağı kırıldı. Bir baksana. Ay gel babacığım gel. Öpeyim ben senin ayağını. Geçti. Ben de senin ayağını öperdim. Babanın işten gelmesine neden sebep oldun? Ben de ışığı yakayım. Ama babamın öpücüğüyle senin öpücüğün aynı olmuyor ki. Neyse. Bak gece saat 8, 9'da uyuyacaksın biliyorsun. Biliyorum. Hadi saat 9 oldu. Ay nereye gidiyorum ben? Ay nereye gidiyoruz biz? <laughs> Yat bakalım. Ay yattığı gibi uyudu. Çok uykusu varmış demek ki. Bence de. Biz de yemek yiyip uyuyalım. Çok yorgunum bugün. Tamam gel. Yemek hazırlayayım sana. Ay ne hazırlasam acaba? Ben oturayım. Allah Allah. Ne hazırlayacağım bilmiyorum ki. Çok güzel yemek.
Tamam hadi yatalım. Ay sessiz ya. Ay uyandı. Uyumak istemiyorum. Biz de uyumaya geldik. Uyuyalım hadi.